Evet arkadaşlar, farklılıklara saygı duyuyorum konusunda karşınızdayız. Hazırlık çalışması. İnsanların birbirine saygıyla yaklaştığı ve anlayışlı olduğu bir topluma neler yaşanır? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Sizce ne olur? Bence insanların birbirine saygı ve yaklaştığı, durdurun videoyu. Düşünün. Ve durdurduysanız başlıyorum. İnsanların birbirine saygıyla yaklaştığı ve anlayışlı olduğu bir toplumda birlik olur. Birlik olur. Beraberlik olur. Beraberlik olur. Saygı olur en önemlisi. Olur. Anlayış olur. Anlayış. Anlayış olur. Evet, şu metni hemen okuyalım. Basında yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Şanlıurfa'da dünya çocukları ile birlikte büyük bir coş, coşkuyla kutlandı. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın altmış sekizinci yılı Şanlıurfa'da İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün organizasyonunda büyük bir coşkuyla kutlandı. Törene Şanlıurfa'da öğrenim gören çocukların yanı sıra dokuz farklı ülkeden ve ülkemizin sekiz farklı ilinden gelen çocuklar da katıldı. Törene katılan çocuklar hazırladıkları gösterileri ve yöresel dansları izleyicilere sundu. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlamaları. Çocuklar, çocuklar, çocuklar bak. Şimdi İspanyol, Türkiye, kaç tane il gelmiş? Burada bir tane şey var. Var da belli olmuyor. İl Milli Eğitim Müdür, Müdürü İl Milli Eğitim Müdürü yaptığı konuşmada Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Bayramı'nın Gezi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ge- geleceği talimatı olan çocuklarımıza sevgi ve inancı göstermektedir. Bugün coşkuyla kutladığımız yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı tüm dünya çocuklarının Dünya, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Azerbaycan, Makedonya, Romanya, Bosna Hersek, Kosova, Kosova, Kırman, Siirt, Şırnak, Batman, Şanlıurfa olmak üzere ülkemizin sekiz farklı ilinden çocuklar katılmaktadır. Tarihimizin dönümün noktasından olan bu güzel günde başta büyük devlet adamı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, şehitlerimizi ve gazilerimizi saygı, şükran ve minnetle anıyor. Tüm öğrencilerimizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı içtenlikle kutluyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum dedi.
Dünyanın farklı ülkelerinden ve ülkemizin farklı illerinden törene gelen çocuklar birbirleriyle tanıştılar ve de kaynaştılar. Ülkemize gelen misafir öğrenciler en güzel şekilde ağırlandılar. Çocuklar birbirlerine sevgi ve saygı ile yaklaştılar. Birbirlerini ilk kez gören çocuk gören çocuklar arkadaş oldular ve birbirlerini bundan sonra genel ağ üzerinde haberleşme sözü verdiler. Farklı milletlerden olsa da farklı yerlerde yaşasalar da aynı dili konuşma, konuşmasalar da çocukların oyun oynarken mutluluğu gözlerine oku-, okunuyordu. Düşünelim, tartışalım. Okuduğunuz haberden yola çıkarak aşağıdaki soruları cevaplayınız. Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda de neden diğer ülkelerden çocuklar ülkemizdeki kutlama törenine katılmış olabilir? Çünkü Atatürk, Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu bayramı sadece Türkiye'ye değil tüm dünyadaki çocuklara armağan etmiştir diyebiliriz. Sınavda böyle soru çıksa. Ülkemizde yaşayan çocukların dünyanın farklı ülkelerinden ülkelerinden gelen çocuklara uyum içinde hareket etmesi niçin önemlidir? Bak, her soruda diyor diyeceksiniz bu hoca. Hoca. Ama birlik ve beraberlik ve ülkeler arası ülkeler arası kaynaşmak için çok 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 önemlidir. Başka özlü sözleri yorumlayalım var şurada. Sözleri yorumlayalım. Özlü sözleri yorumlayalım. Aşağıdaki söz size neleri çağrıştırmaktadır? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Her insan farklı bir dünyadadır. Evet. Bunu düşünün, yorumlara yazın. Düşünün, yorumlarda tartışın. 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 Evet, video izleyen arkadaşım buraya kadar geldiyse çok mutluyum. Ya, geldiysen düşünün, tartışın kısmını hemen yapar mısınız? Lütfen. Evet, devam edelim. Kalıp yargı diye bir konumuz var. Ona geçelim. Kalıp yargı nedir? Kadınlar duygu örnek. Örnek yazalım. Örnek. Kadınlar duygusaldır. Açıklamalar. İnsan doğası gereği duygusal ve duygusallık belli bir cinsiyete ait değildir. Erkekler de kadınlar da duygusal, duygusal olabilir.
Doğru. Yaramaz çocuklar zekidir. Yaramazlık ile zeka arasında bir bağlantı olduğu söylenemez. Yaramaz çocuğun zeka yönünden uslu çocuktan farkı yoktur. Doğru. Pahalı olan ürünler kalitelidir. Yani bak, bunu ben bile yapıyorum. Bazı insanlar aynı özelliklere ve işleve sahip iki ürün arasında kararsız kaldığında pahalı olanı tercih edebilmektedir. Bu yanlış bir tutumdur. Çünkü pahalı ürünlerden bazıları kalitesiz olabileceği gibi ucuz ürünlerden bazıları kaliteli olabilir. Şimdi ön yargı. Ön yargı. Eminim ki bu sınavdan kötü not alacak. Bu cümleyi kuran kişi sınava giren öğrenciye karşı ön yargılıdır. Çünkü çünkü sıra, sınav daha olmamıştır ve sınavın sonucu belirlenmemektedir. Öğrencinin sınavdan öğrencinin sınavdan öğrencinin sınavdan iyi bir not da alabilir. Bu arabayı Ahmet Usta'dan başka kimse tamir edemez. Bu cümleyi kuran kişi Ahmet Usta dışındaki bütün insanlara, bütün ustalara karşı ön yargılıdır. Çünkü arabanın arızasını başka ustalara göstermemiştir. Arabayı Ahmet Usta tamir edebileceği gibi başka ustalar da tamir edebilir. Kupayı kesin bizim takım alacak. Bu cümleyi kuran taraftarlar ön yargılıdır. Çünkü maçlar daha bitmemiştir ve kupayı hangi takımın alacağı belli değildir. Maç bittiğinde kupayı başka bir takım da alabilir. Ve yardımlaşma ve dayanışma konusundayız. Başka bir şeyimiz kaldı mı? Sonra çözüm buluyorum. Yardımlaşma ve dayanışma. Hazırlık çalışması. İnsanların yardımlaşma ve dayanışma içinde olması niçin önemlidir? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Bunları çok kez yaptık bu soruları. Ee, bizi biz yapan değerler birde de yaptık bu sorulardan galiba. Öyle hatırlıyorum. Basından. Kızılay depremleri, depremlere hem yuva hem aşı oluyor. Çanakkale'de Ayvacık ilçesinde meydana gelen deprem felaketinin ardından bölgeye ulaşan Kızılay ekipleri depremzedelere beş beş gündür sıcak yemek dağıtıyor. Kızılay tarafından dağıtılan çadır, battaniye, yatak sayesinde depremlerimizde barınma ihtiyacı karşılanıyor. Depremde en fazla hasarın meydana geldiği Yukarıköy'e yerleşen Kızılay ekipleri ilk andan itibaren depremzedelerin yaralarını sarıyor. Kızılay depreminin henüz ilk saatlerinde bölgeye sevk edildiği Mut-, mutfak tırı ile günde üç öğün yemek servis ediliyor. Kızılay her gün on iki bin kişilik yemek hazırlıyor. Bu yemekler bir okulun bahçesinde kurulan aşevinde vatandaşlara dağıtılıyor. Yemekler yine bu noktadan deprem, depremde hasar gören on beş köye daha araçlarla gönderiliyor. Genel ağdan düzenlenerek alınmıştır. iki bin, dördüncü ayın iki bin on yedisi iki bin on sekiz. Mahallenin tatlı dayanışması. Balıkesir'in Sındırgı, Sındırgı ilçesinde kırsal mahallelerinden Akça, Akçakırsak'ta kurulan kazanlarda iki hafta boyunca dayanışma örneği gösterilerek kara üzüm pekmezi da kaynatılacak. Hasadın başladığı bu günlerde mahalle el, mahalleli el birliğiyle hareket ediyor. Mahallenin bir kısmı bağlardan üzüm toplarken bir kısmı da köy meydanında kurulan kazanlarda pekmez kaynatıyor. Odun getirme, ateş yakma ve üzümleri ezme işi erkekler, şırayı kaynatma ve dinlendirme işi ise kadınlar tarafından yapılıyor. Bu dayanışma gele, gele, geleneği genç nesillere aktarılıyor. Genel ağ, genel ağdan düzenlenerek alınmıştır. dördüncü ayın on sekizi iki bin on sekiz. Düşünelim, tartışalım. Okuduğunuz haberden yararlanarak aşağıdaki soruları cevaplayınız. Düşündüğünüz düşün, düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Kızılay yaşanan depremlerden hemen sonra hangi çalışmaları yapmıştır? Bu çalışmaların toplumsal yardımlaşma açısından ne önemi vardır? Şurada okumuştuk. Aksiyon kısmı bunu da şurada okumuştuk. Burada ne var? Özlü sözleri yorumlayalım. Özlü sözleri yorumlayalım. Aşağıdaki atasözleri size ne anlama gelmektedir? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Birlikten kuvvet doğar. Birliğin önemi. Birliğin önemi, birliğin önemi, hepsi birliğin önemi. Birliğin önemi. Önemi yazsanız sınavdan geçersiniz. Şöyle. Evet arkadaşlar, siz bir ekip kursaydınız. Siz bir dayanışma ekibi kursaydınız adı ne olurdu ve konusu ne olurdu bunun? Yorumlarınıza bekliyorum. Yorum yapanlar için de şimdiden teşekkür ediyorum. Yorum yapanların yorumlarını beğenip yorum yazmaya çalışacağım. Ne yazacağım. İsterseniz on bin kişi, isterseniz bir milyon kişi olun. Hadi devam edelim.
Sorunlara çözüm buluyorum. Arkadaşlar, sorunlara çözüm buluyorum. Hemen okumamız lazım. Siz dinleseniz de sadece olur. Zeynep yaz tatilinde aile başlıyor. <clears throat> Zeynep yaz tatilinde ailesinden bisiklet istemektedir. Ailesi ona okulların kapanmasının ardından bisiklet alacağına dair söz verir. Çok sevindiği okul, çok sevdiği okulun yaz tatiline girmesine üzülen Zeynep bir yandan da kendisine bisiklet alınacağı için heyecanlıdır. Nihayet beklediği an gelir ve babası Selim Bey ile birlikte mağazaya giderler. Aile bütçelerine uygun olan bisikleti satın alarak eve dönerler. Zeynep, Zeynep, babacığım, bana söz verdiğiniz bisikleti aldınız, aldığınız için teşekkür ederim. Selim Bey, canım kızım, ben de yıl boyunca derslerinde gösterdiğin gayret ve başarılı çalışmaların, çalışmalar için sana teşekkür ederim. Zeynep, babacığım, sana bisiklete binmeyi öğretir misin? Selim Bey, elbette kızım, hadi birlikte bisiklet yoluna gidelim. Zeynep ve babası bisiklet yoluna giderler. Babası Zeynep'e bisiklet kullanmayı öğretirken Zeynep de bisikletin frenlerinin bozuk olduğunu fark eder. Zeynep, babacığım, aldığımız bisiklette bir sorun var sanırım. Geçen yıl sosyal bilgiler dersinde tüketici haklarını öğrenmiştim. Satın aldığımız bisikletin garanti belgesi sayesinde bu sorunu çözebiliriz. Selim Bey, kızım, hem derslerini dinleyip hem de düzenli çalışarak öğrendiğin bilgileri hayatın kolaylaştıracaktır. Bu tüketici olarak bizim de haklarımız vardır. Bilinçli bir vatandaş bu hakları iyi bilmeli ve yeri geldiğinde kullan kullanmalıdır. Öncelikle bisikleti satın aldığımız mağazaya gidelim ve durumu izah edelim. Zeynep ve babası mağazaya yetkilisine aldıkları bisikletin fişini gösterir ve frenlerin bozuk olduğunu söylerler. Mağaza yetkisi satılan ürünün geri alınmayacağını söyleyerek sorunu, sorunla ilgilenmez. Selim Bey asal, yasal yollardan hakkını arayacağını söyleyerek kızıyla birlikte mağazadan ayrılır. Zeynep, peki babacığım, şimdi ne yapacağız? Selim Bey, endişe etmene gerek yok kızım. Ürünü satın alırken fişini almayı unutmayarak doğru davrandık. Mağaza yetkisi, yetkilisi bizimle ilgilenmemiş olabilir ama bizim hakkımızı arayacağız. Burada bize düşen sorunu çözebilme, çözebileceğimiz başka yolları kullan, kullanmaktır. Şimdi sorunun yasal yollardan çözümü için tüketici sorunları hakem heyetine dilekçe yazacağız. Selim Bey tüketici hakem heyetine bir dilekçe yazar. Bir süre sonra, bir süre sonra Selim Bey'in beklediği cevap gelir. Tüketici hakem heyeti üretici firmayı kusurlu bulur ve tüketici koruma kanununa göre beklediği Kanuna göre üretici firmanın ayıplı mal sattığını belirtir. Durumu üretici firmaya bildirir ve üretici talep ettiği aşağıdaki uygulamalardan birinin firma tarafından yerine getirilmesini ister. bir. Ürünün geri alınmalı, alınmalı ve tüketiciye mal için ödediği ücret iade edilmelidir. iki. Ürün yenisiyle değiştirilmelidir. üç. Ürünün ücretsiz onarımı sağlanmalıdır. dört. Üründeki ayıp oranında indirim yapılmalıdır. Zeynep ve babası bisikletin yenisiyle değiştirilmesini talep ederler. Üretici firma tüketici hakem heyetinin kararına uygun davranarak arızalı bisikleti geri alır ve Zeynep Zeynep'e yeni bir bisiklet gönderir. Zeynep kısa zamanda yeni bisikletine kavuşur. Zeynep, babacığım, ka- karşılaştığım sorunu çözerek bisikletime kavuştuğum için çok mutluyum. Selim Bey, evet kızım, ben, ben buna ben de sevindim. İnsanlar hayatlarında çeşitli sorularla karşı, karşı yaşayabilirler. Yaşadığımız sorunları çözümü için haklarımızı, sorumluluklarımızı ve özgür, özgürlüklerimizi bilmeliyiz. Bu kitap için yazılmıştır. Hmm. Evet, bu konuda başka da bir şey kalmadı. Bir de şu kaldı arkadaşlar. Ülkemizde yaşadığımız